Hepinize merhabalar. Bu videoda daha önceden üretmiş olduğumuz HES kodumuzu nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Hayat Eve Sığar uygulamasını açıyoruz. Orta üst tarafta bulunan HES kodlarım seçeneğine dokunuyoruz. Bu ekranda silmek istediğimiz HES kodunu seçiyoruz. Daha sonra sol altta bulunan kodu sil butonuna dokunuyoruz ve açılan uyarı mesajında tamam butonuna dokunuyoruz. Bu sayede HES kodunu silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.